Uyarı: Bu oyun şiddet, aşırı kan ve vahşet içermektedir. Ayrıca intihar, bebek öldürme, cinayet, küçüklere zarar verme, psikolojik travma ve hayvanlara zarar verme gibi konularda yer almaktadır. Tabii ki bu bir oyun. Sadece uyarıyorum. Tüm bunların hiçbirini gerçek hayatta desteklemiyorum. İyi seyirler.
Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Bramble kaldığı yerden devam ediyor. Artık önümüze bakma zamanı. Hemen şuraya girelim. Ne var ne yok bakalım. Şurada bir şey var. Tabii ki yerde yatan bir adam. Elinde bir bıçak. Acaba ne oldu? Burada ne yaşadı? Evet, çayımızı da tabii ki aldık yanımıza. Çimenleri atlasak bir şey olmaz herhalde. Aynen. Toprak. Çok etkili olmaz. Şuradan bir girelim. Burada bir şey var. Şu muhtemelen onda anahtar olacak. Şuradaki kapıyı açacağız. Çünkü önceki bölümde de aynısı olmuştu. Evet. Anahtarımızı aldık. Devam edelim. Ne var orada? Bir dakika. Kapıyı açıyor. Dedim farklı bir fonksiyon mu var? Bu eve gireceğiz ama hiç de tekin bir yere benzemiyor ya ev. Bir şey var orada. Mumlu bir şey var. Dur bakalım. Yine bir kitabımız var. Okuyacak. Okumalık. Kaba olan.
Dear diary, I am so in love with him. I cannot even describe it. It feels like he loves me too. Our village still tries to heal its wounds from the dark days. But at least me and my love survived and have each other. After the horrible witch hunt, we thought we were safe. We thought we would have peace.
Veba.
But then the plague came to our village.
Köye gelmiş. Eşi ve kendisini tabii ki kurtarabilmiş ama ne olmuş?
It feels like the plague is some kind of punishment for our sins.
People say they have seen an old woman with a rake at night. Every house she passes, people inside get sick.
Cellat.
I hope she does not come to my house.
Elinde dolaşan, tırmıkla dolaşan bir kadın olduğu söyleniyor ve umarım buraya gelmez diyor.
Every morning someone new has fallen ill, and shortly thereafter they die. We do not even dare to give them a proper funeral. It is horrible. The dead are rising from their graves, and they eat the ones left alive. I have locked myself in the house. I wish I could be with him. I hope I can meet him in the next life. I'm out of food, and the dead are right outside my door.
Sanırım kocasını da veba salgınından kaybetmiş.
I miss him so much.
Tek başına kalmış bu kadın. Ve bu yerde yatan kadın muhtemelen. Kutu, kutu kutu ev. Aa, fareyi gördünüz mü? Şurada bir fare vardı. Buradan çıkacağız şimdi. Evet, çıkalım. Bunu da gördük. Şuradan mı gideceğiz acaba? Evet, buradan gideceğiz. Zombilere bak ya. Koş koş. Eve kaç. Evet, bir yere geldik. Nereye geldik belli değil. İttir, ittir. Devam. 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 Biraz daha. Şimdi oldu. Kilise gibi bir yer. Oraya ulaşmamız lazım. Ama zombiler var. Bizi yiyecekler. Yememeleri için şu kapıyı kullanacağız. Sanırım içeride de biri var. Işığı yaktığımız an. Lan neredeyiz biz be? Yukarı çıkalım bakalım ne var yukarıda. Hadi bakalım. Bu arada ışığı yaktığımız zaman zombiler geliyor. Işıkta geliyorlar yani. Gel. Sonunda. Sonunda. Eyvah eyvah.
Çekmecede bulduk. Al hemen. Al hemen. Hemen makarayı döndürelim. Yolumuzu açalım. Lan tamam yeter. Yiyeceğim bizi ya. Evet, karşıya geçmiş olduk. Oh mis. Aa, oradan aşağı ineceğiz. Evet, aşağı kata ineceğiz. Şu an ben de hiçbir şey gözüm görmüyorum. Hiçbir şey. Anlık. Çık kapıdan, çık kapıdan. Çok şükür ya. Karanlıkta olmuyor. Gerçekten olmuyor. Sessizce. Sessizce ol. Ulan vallahi yani. Olacak şey değil ya. Yürü. Yürü geldik yürü. Hızlı yürü oğlum, hızlı yürü. Kızım. Sondaki beni korkuttu ya. Aniden olunca. Şu an intro girdi. Burası kilise gibi bir yere benziyor ama ayin yapılan. Evet, kilise. Burası kilise. Şimdi şuradaki mumlar burada. Bayağı bir şey var herhalde. Nereye koyacağız bunları acaba?
Şuraya bir dakika. Dur bakalım. Buradan da aldık. Sonunda be. Kitaplardan güç alarak, onlardan yardım alarak çıktık. Hadi bakalım. Evet. Buradan aşağı ineceğiz. Aman. Aman bir şey olmasın. Uyandırmayalım bunları da. Şuradan gideceğiz. Sessizce. Buradan gideceğiz herhalde. Mezarlığa geldik. Şşş. Kaç. Kaç, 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 kaç. Geliyorlar. Lan! Yanlış yere geldik. Yanlış yere geldik. Yanlış yere. Tamam, tamam. Tamam lan, tamam. Manyaklara bak. Bu bildiğin puzzle ya. Resmen puzzle yani. Şu ne? Şuna bir bakalım. Neymiş bu? Hiçbir şey değil. Kaç. Ah. Eyvah. Atlamasınlar. Atladılar, eyvah geliyorlar. Hadi oğlum be. Yetiş kızım. Haydi. Ah. Sonunda. Sonunda. Son anda. Lan zombilere bak ya, veba. Hepsi vebadan gitti işte. Veba salgını. Bulaşıcı. Hem de var ya, yani kısa sürede öldüren cinsten. Çok kısa sürede. Bir hafta bile yaşamıyorsunuz. Direkt götürüyor. 2 günde. Belki de daha az.
Hadi bakalım. Çık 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 çık. Tepeye çıktıktan sonra aşağı nasıl ineceğiz? Ben onu merak ediyorum şimdi. Nasıl atlayacağız acaba? Ne olacak? Kesin bir intro girecek. Aşağıya atlayacağız. Çünkü beni bir daha aşağı indirmesin herhalde. Bunun içinden inersek yandık. İçinde kim bilir neler vardır. Gece oldu. Gece oldu. Çıkana kadar gece oldu. Ve geldik. Sonunda kuleye çıktık. Ne var orada? O ışıktan güç alıyor herhalde. Bizim elimizdeki parıltıdan. Onu kullanarak gücü oluşturduk ama acaba ne olacak? Ne oldu acaba? Ne değişik oyun ya. Ama tabii ki bir Little Nightmares değil tabii ki. O başka. O en iyisi. Bu tür oyunların başı yani. Bundan sonra oyunu artık bölümün sonuna gelelim. Bu sahnelerden sonra artık bölüm sonu yapalım. Sonra bir sonraki bölüme geçelim. Kısa kısa yeterli olur. Evet. Evet, sonunda intro ile birlikte aşağıya indik. Tabii ki yine gece oldu. Ve artık gündüz oldu. Geceden gündüze, gece bir daha mı gece oldu? Gece gündüz, gece gündüz. Evet, böyle gidecek herhalde. Bir yandan gece olacak, bir yandan gündüz olacak. Bir sonraki bölümde gece gündüzü yaşarız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.